Hello, ne yapıyorsunuz? Ay bir tane sinek girmiş içeri. Bugün söz verdiğimiz gibi bu diyet hazırlığı videosundaki ürünleri nasıl kullanıyoruz onları göstereceğiz. Döktüm hepsini. Selamlar herkese, Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yaren, namıdiğer Deniz Kızı. Bugün söz verdiğimiz gibi bu diyet hazırlığı videosundaki ürünleri nasıl kullanıyoruz onları göstereceğiz. Ee, şimdi Remzi işten çıktığı yolda. Ben de salata yapacağım. Yaptığım salatayı size göstereceğim. Aslında biz iki gündür bu diyeti uyguluyoruz. Ama çekmeyi unuttuk. Ee, Remzi öğlen, ilk gün öğlen yemeğini çekmiş. Ben sabah kahvaltımı çektim. Dün akşamki salatanın sadece fotoğrafını çektik. Yani çok üzücüydü çünkü aşırı ve aşırı güzel bir şeyden bahsediyorum. Şimdi bu akşam farklı bir salata yapalım dedim. Ee, tavuk çıkaracağım. Dün akşamki ton balıklıydı. Tavuk çıkaracağım buzluktan. Neyse ya, yolda bakarsınız. Şimdi sizi buraya koydum. Marullarımı çıkartıyorum. Tavuk çıkartacağım. Kırmızı, yeşil mercimek. Biraz da buğday koyacağım. Nasıl olacak acaba? Heyecanlanıyorum ben salata hazırlarken. Kamera da beni takip ediyor. Çok garip oluyor. Bir tane tabağın içerisine biraz bu hmm, işte buğdaydı, tavuktu. Onlardan çıkartacağım. Açtıracağım onları bir. Şöyle bir parça benim için. Böyle bir parça da Remzi için düşünüyorum. Geri kalanını buzluğa atabiliriz. Bunu şimdi hemen... Beni görüyor musun? Burada çalıştırıyorum. Face track etkin olduğu için gözükmüyor. Şunu döktüm hepsini. Şöyle kestim. Kabuklarıyla birlikte rendeleyeceğim. Tabii önce yıkayacağım bir. Şöyle bir ortasını çıkartalım. Tavuklar da ısındı belli ki, kokuyor. Yeşil elma böyle salatalara güzel bir ekşilik katıyor. Ben o şeyi seviyorum. Hemen aldım havucumu.
Bu yıkadığım marullardan alıyorum şöyle. Bize iki kişi böyle beş altı yaprak gibi tam geliyor. Hani elimde parçalayıvereceğim. Dün kesmiştim mesela. Her gün farklı bir şey. Burada zaten yoğurdum az kalmış. Biraz tuz ekleyelim. Bunu karıştırıyorum. Suyuyla muyla. Her şey yolunda. Tavuğumu da aldım. Çok az yağ yakacağım. Ama böyle hani diyetimizi bozacak kadar bir şeyden bahsetmiyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar koyacağım cezvenin içine. Sonra onun içine de biraz kırmızı toz biber. İşte yarım kaşık kadar. Ondan sonra bir yarım kaşık kadar da nane koyacağım. Yoğurdu birleştirelim. Şöyle götüreyim. Yoğurdumla tavuklarımı birleştiriyorum öncelikle. Şu bakliyatlarımı da birleştiriyorum. Bunlar birazcık buzluymuş. Açılır inşallah. Şöyle. Hmm. Çok beğendim. Konuşamadım. Buraya limonlu bir sos yapacağız. Onun için Deniz'i bekliyorum çünkü limonumuz yok.
Hı. Hmm. Hmm.
Vallahi.
Güzelmiş bu. Şunu tek başına bakayım. Mercimekli tavuklu.
Bu da var.
O da mı? Daha o gelmedi.
<laughs>
Bayağı güzel.
Yaptığımız karnabahar köftelerinden bir başka akşam yemeği.
Hazırım.
Ben de hadi.
Ellerine sağlık şimdi.
Afiyet olsun canım.
Şunu şöyle araya sokuşturdum.
<laughs> Ben de şey kenara aldım.
Hadi bakalım.
Ben tadına baktım.
Hı.
Güzel tadı.
İlla ki. Güzel tadı. Yarınki güzel menüde görüşürüz.
Yani, yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Yetişemiyorum.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Bir hafta sonu klasiği. Ee, yaklaşık herhalde bir aydır falan değil mi Remzi?
Aynen. Bir arada bir klasikleşti bu.
Her hafta sonu aynı kahvaltıyı ediyoruz. <laughs> Benim hala biraz uykum var, o yüzden böyleyim ama kahvaltımızı size göstermek istedim.
Domates.
Ya bu çatal mı? Ben bunu kaşık zannedip kaşığı içeri götürdüm.
Çatala da sürülüyor.
Öf. Yaramadım kız. Kameradayım diye herhalde. Ay, o kadar güzel ki. Bir gün nasip olur da bir kafe açarsak bunu koyacağız menüye.
Hı hı.
Hmm, birazcık daha tuza ihtiyacım var benim. Nasıl yiyeceğim bunu?
Hı. İşte öyle.
Hmm.
<laughs> Çenem acıdı. Deneyin size de olsun.
Bir haftalık hazırlıklarla hala da tüketiyoruz. Bir hafta bitti değil mi?
Bir hafta oldu, evet.
Pazartesi bugün. Bir haftaya geçtim. Bu yaptığımız hazırlıklarla böyle akşam yemeği tabakları hazırlıyoruz kendimize. Hem sağlıklı hem de bayağı besin değeri yüksek.
Kesinlikle. Buğday var, ton balığı var.
Afiyet olsun.
Bize afiyet olsun.
Eline sağlık hocam.
Gene de çekeceğim seni.
Beni çekme.
Ben kendim çekeceğim. Hehe.
Hmm. Biraz tuz isteyebilir sadece.
Günaydın. Artık bu son videomuz olacak. Ee, uyandım. Biraz edit yaptım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendime. Son bir böyle sağlıklı bir kahvaltı e, örneği çekmek istedim size. Makyajsızım falan ama artık artık zaten makyajsız o kadar çok video koydum ki hiç problem değil. İki tane yumurta koydum, haşlanıyor. Ee, yani ekmek falan tüketeceğime daha çok protein ağırlıklı beslenip hem de tok kalabilmek için iki yumurta koyuyorum. Bazılarınıza çok gelebilir ama ben artık üç yılı bitirdim yani midede. O yüzden e, yumurtalarımı koydum. Şimdi burada salatamı hazırlayacağım. Onu da hazırlarken size göstereceğim. Şu hani hazırladığımız e, marullar vardı ya. Ben normalde bu salatayı rokayla yapıyorum bu arada. Ama bugün e, rokam yok. O yüzden <laughs> marullarla yapacağız. E, ben de size bir göstereyim dedim. Çok tatlı. Genelde bu bir haftayı yani kilomuzda bir değişiklik oldu bilmiyorum. Çünkü öncesinde tartılmadık. Ama ben kendimi çok daha iyi ve fit hissediyorum. Çünkü böyle oturduğum zaman karnım katlanıyor gibi geliyordu. Ee, şu an iyiyim şükür. Ee, şu an hiç öyle hissetmiyorum. Daha çok daha rahatım. Giydiğim kıyafetlere daha okeyim falan, yani öyle bir duruma geldik. Ama dediğim gibi tartılmadık. Bir haftadır bu şekilde ağırlıklı olarak salata yiyerek besleniyoruz. Sabah kahvaltılarında normalde işte daha böyle yine iki yumurtayı işte atıyorum e, havuçlu kırıp ya da işte mantarlı kırıp buraya fotoğraflar koyarım. O şekilde yapıyorum. Bugün de böyle bir farklı bir e, şey göstermek istedim yani. Salatam bitsin. Ondan sonra göstereceğim size de. Bakın o kadar iyi oldu ki şu an tepsiye koydum size. <laughs> Hemen göstereceğim. Böyle bol yumurtalı, altta peynirlerim var. E, domates, marul, salatalık ve şöyle hiç yağsız bu arada bunlar. Direkt tavaya atıp kızarttım. Minicik şöyle e, şey koydum. Zaten çatalın büyüklüğü ve tabağın büyüklüğü bellidir porsiyon olarak. Ben bunu böyle bir saatte falan net yerim. Ondan sonra da artık başka bir videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.